Robert Buchanan, tıp eğitimi almış ve bin sekiz yüz seksen altı yılında New York'ta çalışmaya başlamıştı. Evli olmasına rağmen boş zamanlarında şehrin barlarında geçirirdi ve Anna Sutherland'ın işlettiği genelevinin müdavimlerindendi. Çok çapkın olduğu ve geceleri kumar oynadığı için karısı ile bin sekiz yüz doksan yılında boşanıyorlar. Daha sonra kendinden yirmi yaş büyük Anna'ya evlenme teklifi ediyor ve çok geçmeden evleniyorlar. Anna zengin olmasına rağmen kaba saba bir kadındı. Fakat Robert saygın bir doktordu ve karısının böyle kaba saba olması ona yakışmıyordu. Anna kocasının geceleri kumar oynamasından ve dışarı çıkmasından çok rahatsız oluyordu. Doktor Robert eğitimi için kendi başına Edinburgh'a gitmesi gerektiğini söyleyince, Anna giderse onu vasiyetinden çıkaracağını söylüyor ve bunun üzerine Robert vazgeçmişti. yirmi dört saat geçmeden Anna hastalanıyor ve çok geçmeden yirmi iki Nisan bin sekiz yüz doksan iki yılında vefat ediyor. Doktorlar ölüm nedeninin beyin kanaması olduğunu söylediler. Robert, kadının bugünün parasıyla bir milyon dolar eden elli bin dolarına kondu. Anna'nın eski sevgilisi olan New York World muhabiri A Y K White mirasından hiçbir şey bırakmadığı için bozulmuş ve ölümünün şüpheli olduğunu düşünmüştü. İyi bir hikaye bulduğunu düşünen A Y K, Robert'in peşine düştü. A Y K araştırmaya başladığında Robert'in memleketine döndüğünde ilk karısı ile evlendiğini öğrenmişti. Aşırı dozda morfinden kaynaklanan ölümler genellikle göz bebeklerindeki hasardan belirlenir. Fakat Robert'in Anna'nın hastalığına sürekli olarak gözlerine bir şey damlattığı ortaya çıkınca, Anna'nın cesedi mezarlıktan çıkarılıp laboratuvara ikinci bir otopsi için gönderiliyor ve ikinci otopside ölümün aşırı doz morfinden kaynaklandığı net bir şekilde görülüyor. Kanıtlar birleştirilince Robert suçlu bulunuyor ve elektrikli sandalyede idam ediliyor.